Hepinize yeni bir videodan merhaba sanal dostlarım. Bugün bir şey fark ettim ve bunun üzerine bu kamerayı açmaya karar verdim. Ben olabilen her mecrada, her arkadaş grubumda Eskişehir'i en az bir kere kötüledim. Ve birazcık güzel şehrimin hakkını yiyormuşum gibi gelmeye başladı. O yüzden de bugün konuşma konumuzu bu seçtim. Evet, kahvemi yaptım ve bol bol konuşmaya hazırım. Sadece beni e, tedirgin eden bir konu var. Sizinle de bunu paylaşmak istiyorum. Şimdi ben normalde yavaş konuşan bir insanım. Şu an olabildiğince hızlı konuşuyorum ama e, yakın çevremden herkes bana yavaş konuştuğumu defalarca söyledi. Bu yüzden de konuşma videoları çekersem özellikle beni tanımayan insanları birazcık rahatsız edebilir gibi geliyor bana. Ama bakalım, eğer e, beğenirseniz ve bu tarz videoların daha çok gelmesini isterseniz lütfen bunu bana belirtin. Çünkü dediğim gibi ben bu konuda birazcık tedirginim. Lafı fazla uzatmadan Eskişehir'in imkanlarından, Eskişehir'in insanlarından bol bol bahsetmeye geçebilirim. Açıkçası ben zaten Eskişehir hakkında e, bazı şeyleri burada yaşarken fark etmemiştim. Ne zaman ki İstanbul'a okumaya gittim, ilk birkaç yılda böyle şey oldum hani, buranın normali bu mu? Bu yaşadıklarımız şu an normal mi? Gibi sorular sormaya başladım ve İstanbullu arkadaşlarıma ne zaman bunları anlatsam bu Eskişehir'deki insan profili onlara birazcık ütopik gelmeye ve hani nasıl mümkün olabilir ya, böyle bir hayat gerçekten var mı demeye başladılar. Öncelikle böyle bir hayat gerçekten var. Bu bir Eskişehir güzellemesi tarzında video olacak ama Eskişehir'in negatif yönlerinden de bahsedeceğim. Özellikle eğer Eskişehir'e okumaya gelecekseniz bu video sizin içinizi rahatlatır diye düşünüyorum. Muhtemelen bu videodan sonra aklınızda Eskişehir'le ilgili bir soru işareti kalmaz ama kalırsa bana her zaman Instagram'dan ya da yorumlardan ulaşabilirsiniz. Az önce giriş yaparken birazcık bahsettim ama ilk maddem benim kesinlikle İstanbul'da normal olmayan şeyleri normalleştirmişler. İlk konum bu. Çünkü en dolu olduğum konu bu. İstanbul'a gittikten sonra fark ettim ki Eskişehir insanı gerçekten insan. Saf, temiz, rahat insanlar. Bu yüzdendir ki bence Eskişehir'deki insanların hassasiyet algısı İstanbul'dakinden çok farklı ve bence olması gereken şey Eskişehir'deki hali. Bunu hemen örneklendirmem gerekirse, İstanbul'da bir olay yaşadığınızda, başınıza gerçekten kötü bir şey geldiğinde insanlar o kadar alışmış ki bu tarz şeylerle karşılaşmaya, bu tarz mücadeleler vermeye. Bunlar onlara normal geliyor. Hatta açıkçası ben İstanbul'a gidince biraz asimile oldum sanırım. Çünkü ben de artık bunu normalleştirmeye başlamıştım. Eskişehir'e gelip tekrar asıl normali fark ettikten sonra dedim ki gerçekten ben İstanbullu olmaya başladım herhalde. Lafı çok dolandırdım, hemen örneğime geçiyorum. Şimdi ben İstanbul'da e, bir tacize uğradım. Bir olay var spesifik olarak bahsedeceğim. Bunu insanlara anlattığımda ya da rahatsızlığımı dile getirdiğimde bana çok uç noktalarda tepkiler verdiler. Yaşadığım olay bu arada okulda olan bir olaydı. O yüzden gidip yetkili insanlarla konuştum, etkinliği düzenleyen insanlarla konuştum ve insanlar neredeyse bana inanmadı. Hatta neredeyse sen kuyruk sallamışsındır demeye getirdiler.
Ve bu beni inanılmaz rahatsız etti, inanılmaz huzursuz etti. Sadece yakın bir iki arkadaşım dışında insanlara anlattığımda sanki o gün tırnağımın kırıldığını anlatıyormuşum gibi tepkiler verdiler ve hani şaşırmalarını falan geçtim. Hadi şaşırmıyorsunuz çünkü artık çok günümüzde yaygın bir olay ne yazık ki. Ama yine de bunun normal olmadığını, beni o an ne kadar rahatsız hissettirebileceğini düşünmeleri, ona göre tepkiler vermeleri gerekiyor. Sadece bir tane arkadaşım İstanbullu olan bana olması gerektiği gibi bir tepki verdi. Daha sonra üstünden vakit geçti. Eskişehir'e geri döndüm ve bu yaşadığım olayı birkaç kişiye anlattığımda o kadar olması gereken gibi tepkilerle karşılaştım ki. Ama dediğim gibi insan İstanbul'a gidince bunun birazcık böyle olmadığını ve böyle tepkilerle karşılaşmasının güzel ve özel bir şey olduğunu anlıyor. Yine bununla ilintili bir maddeden devam edeceğim. Eskişehir'de insanlar birbirine karşı daha saygılı. Bu saygıyı da birazcık açmam gerekirse farklı cinsiyetlere, farklı cinsel yönelimlere karşı İstanbul'daki insanlardan daha bilinçliler ve nasıl davranmaları gerektiğini biliyorlar. Bu arada dediğim gibi ben Eskişehir'de doğup büyüdüğüm için bana şey gibi geliyordu. Hani zaten böyle, hani olması gereken bu gibi geliyordu. Bir arkadaş grubum vardı hazırlıktayken ve bu arkadaş grubumda farklı farklı tiplerde insanlar vardı ama hepsi İstanbulluydu. Benim Eskişehir'deki çevremde ve arkadaşlarımda o kadar homofobik insanlar yok ki. Ben aksi bir durumla karşılaşmadım ve şey düşünüyordum. Hani tamam homofobik insanlar var ama bunlar daha çok böyle okumamış, etmemiş ya da ne bileyim yaşı daha büyük insanlar ve algısı kapalı insanlar gibi geliyordu. Meğer cahil olmayan homofobikler de varmış ve bunlar daha tehlikeliymiş. Ben homofobiyim zaten falan dediklerinde ben bunu da dalga geçiyorlar sanıyordum. Hani ironi yapıyorlar falan diye düşünüyordum. Gerçekten homofobiklermiş ve ben buna güldükten sonra biz gerçekten homofobiyiz, şu an şaka yapmıyoruz falan dediler bana. Ve ben de böyle şey oldum hani nasıl ya? <laughs> Zaten o olaydan sonra hiçbiriyle falan konuşmadım. Çünkü homofobik olarak adlandırdığımız insanlar belirli bir insan kesimine saygı duymuyorsa bana kalırsa hiçbir insan kesimine saygı duymuyordur. Kendisinden başka. Hazır İstanbul'daki insanlara söverken biraz daha buradan devam edip biraz daha Eskişehir halkımı yüceltmeye devam edeceğim. Üçüncü maddemiz. Bunu birazcık bir önceki videomda da Bahçeşehir hakkında konuşurken anlatmıştım ama İstanbul'da daha çok imkan olmasına rağmen Eskişehir'deki insanlar kendilerini geliştirmeye çok daha açık insanlar. Şöyle söyleyebilirim, o videoda da yine bunun örneğini vermiştim ama benim çevremdeki herkes en az bir spor ve en az bir sanat dalıyla ilgilenmiş, en azından kendi ilgisini çeken kitapları okumuş insanlardı. Bana gerçekten şey çok saçma geliyor. Hayatında hiçbir hobisi olmayan insan var. Bunun üstüne çalışmamış bile. Hobiyi geçtim yani sadece ilgi alanın olan bir şeyde, okuduğun alanda mesela kendini geliştirmen bu kadar kolayken, İstanbul'da bu kadar çok imkan varken nasıl bunu yapmadın? Hani bunun için özel bir çaba göstermiş olman lazım. Şeyin de çok farkındayım bu arada. Bazı konularda ne yazık ki günümüz ekonomisinde geliştirmek kendini ve devam etmek zor ve masraflı ve herkesin ekonomik bütçesi buna el vermiyor ama bazı şeyler var ki bunları bedava da yapabilirsiniz. En basitinden gidip bir parkta oturup insanlarla konuşup network'ünüzü bile geliştirebilirsiniz. Veya yani belediyenin bir sürü imkanı var veya İstanbul'da özellikle bir sürü ücretsiz workshop varken bunların hiçbirine katılmamanız bana tuhaf geliyor. Yine bu arada bir kesimi ayrıştırmak zorundayım. Yani eğer mesela ailesi baskıcı bir aileyse ve bunlara izin vermiyorsa onlara saygım sonsuz. Ki genelde bu arada o tip insanlar da ne olursa olsun diretip kendilerini eve hapsetmiş ailesine rağmen evdeyken kendini geliştiriyor. Yine işin ironik kısmı bu ama dediğim gibi eğer öyle bir aile yapınız yoksa ya da önünüzde bu kadar keskin bir çizgi yoksa, kendinizi geliştirmiyorsanız yazık size. Yani başka hiçbir şey diyemiyorum çünkü kendinize zarar veriyorsunuz. Neyse, negatif konuşmayalım. Eskişehir'i övmeye devam edelim. Eskişehir'de dediğim gibi bu iş İstanbul'un tam zıttı. Eskişehir'de imkan az diyemem bu arada. Yani Eskişehir'de de bir sürü imkan var. Ama İstanbul'a nazaran bu gerçekten kısıtlı ve İstanbul'a gerçekten kıyaslayamazsınız. Çünkü İstanbul büyük bir okyanussa Eskişehir ancak Ege Denizi falan olabilir. Burada sanata ve sporcuya çok büyük bir destek var. Bahsettiğim gibi İstanbul'da olan belediyenin eğitimleri Eskişehir'de de var. En basitinden devlet okullarında bile bu imkanları size sağlıyorlar. Eğitim hayatımın hiçbir noktasında özel okula gitmedim. Ortaokuldan itibaren tiyatro yaptım. Yine ortaokuldan itibaren en az bir spor dalıyla uğraşıyordum. Ben altıncı sınıfta tiyatroya başladım. beşinci sınıfta handbola başladım. Bir süre handbolda devam ettikten sonra atletizmi de devreye soktum. Sonra atletizmde ilerledim. Lisedeyken tenis takımındaydım vesaire vesaire. Bir sürü takıma girdim çıktım bu sırada. Bir sürü spor dalı denedim. Benim mesela lisede en yakın arkadaşlarımdan biri orienteering yapıyordu. Daha sonra lise hayatına devam ederken milli takıma bile girmişti. Şu an milli takımdan devam ediyor. Yine örnek vermem gerekirse Eskişehir'de çok güzel bir voleybol topluluğu var, D S İ. D S İ sanırım herhangi bir ücret talep etmiyor. Yani en azından benim dönemimde öyleydi. Şu an ne durumda bilmiyorum. Sadece yeteneğinize bakıyor. Yeteneğiniz varsa sizi eğitiyor. Zaten Meryem Boz Eskişehirli, buradan çıkma. Neslihan Demir Darnel yine aynı şekilde buradan çıkma. Ki hatta Neslihan Demir benim dayımın arkadaşı D S İ zamanlarından. Böyle olunca gerçekten şeyi düşünüyorum. Eskişehir'de insanlar ellerindeki imkanları sonuna kadar değerlendiriyorlar.
Ve ben biraz mesela Eskişehir'den dert yakınırken bundan dert yakınıyorum genel olarak. Çünkü tiyatro yapıyorsunuz, evet ben yıllarca yaptım ama belirli bir noktaya kadar ilerleyebilirsiniz ve bu noktadan sonra yapabileceğiniz maksimum şey konservatuvara gitmek. Ben mesela konservatuvar okumak istemiyorum. Yine de kendimi tiyatro alanında geliştirmek istiyorum çünkü bu benim hobim. Ama bu mümkün olmuyor. Şu an Eskişehir'de yapabileceğim her şeyi yaptım. O yüzden mesela İstanbul'da olmam beni mutlu ediyor. Ne yalan <laughs> söyleyeyim. Ama mesela Eskişehirliler dediğim gibi sanata çok değer veriyor ve burada tiyatro biletleri çıktığı gün tükeniyor. Yani özel olsun, devlet olsun. Eskişehir'in yine sevmediğim taraflarından biri diyebilirim ama aynı zamanda sevdiğim taraflarından biri. Buradaki insanlar deli gibi tiyatroya gidiyor, deli gibi sinemaya gidiyor. Sinema biraz azaldı ücretlerinden ötürü ve kaliteli film çıkmamasından ötürü. Mesela yine ben lisedeyken pandemiden önce şeyi hatırlıyorum. Eskişehir'de artık o kadar büyük bir talep vardı ki tiyatro salonları ayakta ve oturan olarak iki farklı bilet satıyordu. Tüm koltuklar satıldıktan sonra belirli bir miktar insan ayakta izleyici olarak alıyorlardı. Ben birkaç sefer hatta mesela gidip böyle koridorda oturup, koltukta değil koridorda oturup izlediğim oyun oldu. Yine buradaki imkanlardan bahsedecek olursak, yani bu bahsettiğim kendini geliştirme azlığı şeyle de ilintili. Burada çünkü çok küçük yaştan itibaren çok ilerleyebiliyorsunuz. Yine buna bir örnek vermem gerekecek olursa Anadolu Üniversitesi'nin güzel bir güzel sanatları var. Buradaki resim ve heykel eğitimi Türkiye'nin en iyilerinden biri zaten. Bunu yapmak için üniversiteye geçene kadar beklemek zorunda değilsiniz. İlkokuldan itibaren bile Anadolu Üniversitesi'nden gidip eğitim alabiliyorsunuz. Resim ve heykel alanında. Bilmiyorum, belki bunlar yine gelişmiştir. En azından benim zamanımda bu ikisi mevcuttu. Hazır böyle konservatuvara ve güzel sanatlara değinmişken şeyi de belirteyim. Eskişehir'in güzel sanatları gerçekten iyi. Anadolu Üniversitesi'ndeki zaten dediğim gibi Türkiye'nin en iyilerinden biri ve bunda herhangi bir şüpheniz yoktur diye düşünüyorum. Ama Eskişehir'in Güzel Sanatlar Lisesi de çok iyi. Benim en azından mesela Eskişehir Güzel Sanatlar'dan çıkıp da herhangi bir güzel sanatlardan kabul almayan arkadaşım olmadı. Hepsi zaten neredeyse Mimar Sinan'da. Mimar Sinan'a gitmek istemeyenler Anadolu Üniversitesi'nde kaldı. Veya Marmara'ya falan gittiler İstanbul'da da. Hatta birkaç arkadaşım İtalya'dan kabul aldı. Direkt İtalya'ya gitmeyi tercih etti onlar. İnsanlarla ilgili değinmek istediğim küçük bir nokta daha var. Yani bu entelektüellik seviyesi falanla hiç alakalı bir şey değil. İstanbul'daki insanlar birbirine yardım etmiyor. İlk şokunu şeyde yaşamıştım. İstanbul'dan elimde valizle Eskişehir'e gidiyorum ama İstanbul'da belirli bir seviyede zaten asimile olmuştum ve buna alışmıştım. İstanbul'da gidiyorum böyle Mecidiyeköy metrobüsten çıkıyorum. Oranın asansörü falan yok ya, ben böyle elimde valizle merdiven indiriyorum, merdiven çıkartıyorum falan. İnsanlar yanımdan sadece böyle fıtı fıtı geçiyorlar. Eskişehir'e geldim ve trenden ilk indiğim andan itibaren Sürekli insanlar valizimi taşımak için yardım teklifinde bulundu. Yani trenden indirirken, yürüyen merdivenden çıkarken bile ya da herhangi bir kaldırımdan sadece şu kadarcık bir yükselti varken hani sen atlatamazsın belki deyip böyle gelip böyle elimden o valizi alıp kaldırıma koyan insanlar vardı. Ve ben böyle şey oldum ya. İnsanlık, sen ne büyük bir nimetsin. Biliyorum İstanbul'un koşuşturmacası farklı bir koşuşturmaca. Ama yine de bir kişi bile bu teklifte bulunmayınca bir şey oldum yani. Daha doğrusu oradayken şey olmamıştım da Eskişehir'e gelince bir sorguladım. İstanbul'da niye kimse böyle değil diye. Yani yol ve trafiğinden ya da Eskişehir'in ucuz olmasından, İstanbul'un pahalı olmasından bahsetmem gerekiyor mu emin değilim. Çünkü bunu bence artık herkes biliyordur. Çünkü dediğim gibi Eskişehir gerçekten ucuz bir yer. İstanbul'sa gerçekten pahalı bir yer. Yine İstanbul'un trafiğinden haberdar olmayan kimse yoktur diye düşünüyorum. Ulaşım ağları falan da Eskişehir'de güzel. Her yere maksimum yarım saatte gidiyorsunuz. Sadece tek sıkıntısı var Eskişehir'de gece ulaşımı birazcık sıkıntılı. Yani belirli bir saatten sonra ulaşım araçları bitiyor. Kışın daha uzun, yazın daha kısa. Yazın öğrenciler gittiği için biraz diyeceğim de. Yani Eskişehir'deki öğrenciler yazın da Eskişehir'de kalmaya devam ediyor. Yani bence zaten bundan bile anlayabilirsiniz Eskişehir'in ne kadar güzel bir yer olduğunu. Gelen gitmek istemiyor. Yine Eskişehir ucuz olduğu için buradaki her şey ucuz. Kafe fiyatlarından tutun, yemek fiyatlarına, yemek fiyatlarından tutun, ev kiralarına. Aklınıza gelebilecek her konuda Eskişehir öğrenci dostu ve bütçe dostu, öğrenci değilseniz de. Sadece yine öğrencilerin fazla olmasından dolayı bir eksisi var. Dediğim gibi yemek fiyatları ucuz olmasına dayandığı için böyle şık ve güzel ve böyle özel günlerde gidebileceğiniz pek fazla yer yok. Düşününce aklıma sadece iki yer geldi mesela. Ve hani bunlardan iki tanesinden biri de şüpheli. <laughs> Eskişehir'in negatif yanlarından bahsetmişken bir tane daha not almıştım diye baktım. Ama e, bu biraz tartışmalı. Yani sizin eğlence anlayışınıza göre ve Kadıköy'ü ne kadar <laughs> sevdiğinize göre değişir. Eskişehir'i gerçekten bir İstanbulluya ya da İstanbul'a gitmiş birine özetlemem gerekirse Eskişehir kocaman bir Kadıköy. Öyle yani. Eksi midir artı mıdır size kalmış. Şeyden de bahsetmezsem olmaz sanırım. İnsanların belki de böyle olmasının ve fiyatların da böyle olmasının sebebi malum partili olmayışıdır. Ama emin değilim. Siyaset yapmayacağım bu videoda. Bacağım uyuştu. Son iki maddemiz kalmış. Yine bu maddeleri de anılarla süsleyeceğim. İki maddemiz kalmamış. Üç maddemiz kalmış. Kısa bir maddeyi hemen yine aradan çekip diğerlerinin üstünde durmak istiyorum. Çünkü diğerleri daha önemli bence. Eskişehir'de yine öğrenci fazlalığından ötürü çok fazla konser ve festival oluyor. Ben ilk İstanbul'a gittiğimde hayatım boyunca kaç konsere gitmişim gibi bir şey yapmıştım ve yirmi beşin üstündeydi, daha arada hatırlamadıklarım da olabilir. Ve İstanbul'a gittiğimde on dokuz yaşındaydım. Çoğu konserinde yaş sınırı olmasına rağmen Yine de gitmiştim. <laughs> Bunu da belirteyim arada. İstanbul'a gittiğimde bu arada hayatım boyunca hiç konsere gitmemiş insanlarla karşılaşmıştım. Yani bu insanlar on sekiz yaşında, on dokuz yaşında falan insanlar değildi. Hadi Eskişehir'de biz yaş sınırını birazcık esnetip girebiliyoruz ama İstanbul'da reşit olmasına rağmen, yıllardır reşit olmasına rağmen hiç konsere gitmemiş insanlar vardı. Yani bu tabii biraz eğlence anlayışınıza göre de değişir ama yine de bana tuhaf geliyor ya. Hiç mi sevdiğiniz sanatçıyı gidip canlı izlemek istemediniz? Yine ekonomiye değineceğim ama ben ilk İstanbul'a gittiğimde ekonomi bu kadar kötü değildi. Konserlere gidebiliyorduk. Asla iki maddem kalmamış bu arada. Yine bir şeyine değineceğim. Eskişehir'in peyzajı görsel olarak güzel. Yani yollarından falan bahsetmiyorum. Sadece estetik olarak güzel bir estetik algısı var. Zaten Venedik diyenler var ama daha çok Amsterdam'a benziyor ve bunun da bir sebebi var. Bunu çoğu insan bilmiyor. Eskişehir'de yıllardır Yılmaz Büyükerşen gibi bir gerçek var. Ve Yılmaz Büyükerşen gerçekten tanıştığım için de söyleyebilirim sanırım. Entelektüellik seviyesi çok yüksek olan bir adam. Zaten heykeltıraş. O yüzden Eskişehir'in her yerinde heykel var, Balmum Müzesi var falan. Ve gerçekten şu an yine tartışılır. Memnun olmayan çok fazla insan var ama memnun olan da çok fazla insan var. Dediğim gibi yıllardır Yılmaz Büyükerşen gibi bir gerçek var Eskişehir'de. Yılmaz Büyükerşen zamanında, ilk geldiği zamanlarda peyzajını planlarken Amsterdam'ın o zamanki İşte peyzajını ayarlayan insanla, bilmiyorum onlarda nasıl bir sistem var. Yine belediye başkanıyla mı görüştü, ne yaptı bilmiyorum ama dediğim gibi o zamanki yetkili insanlar çok yakın arkadaş olduğu için birlikte düzenlemişler. Ve aslında Amsterdam'la Eskişehir'in bu kadar benzeme sebebi zaten ikisinin planının da birlikte aynı anda çizilmesi. Diğer bayıldığım, inanılmaz rahat olan bir şey varsa o da bir kadın olarak gece geç saatte bile olsa kendimizi güvende hissetmemiz. Yine böyle yüzde yüz mü? Hayır, yüzde yüz değil tabii ki. Yine Türkiye'de yaşıyoruz ve bir sürü Suriyeli ve Afgan var. Ama mesela şeyi söyleyebilirim yani bundan bir on yıl önce gerçekten yüzde yüze çok yakındık. Zaten Eskişehir bir zamanlar dünyanın en güvenilir ikinci şehri seçilmişti. Şu anda da onuncu şehri. O yüzden gece dışarıda olduğunuzda İstanbul'a nazaran çok rahatsınız. Şunu da belirteyim. Bu sadece merkez için falan geçerli değil. Yani İstanbul'da Beşiktaş'taysanız okey, biraz daha mesela kendinizi tedirgin hissetmeyebilirsiniz ama bu öyle değil yani. Eskişehir'in geneline yayılmış bir durum. Ben böyle Eskişehir'in gerçekten en güvensiz, en tedirgin edici yerlerinden birinde yaşıyorum. Annemin işinden dolayı. Sanayinin içinde evimiz. Buna rağmen rahat. Bu olayla birazcık ilintili ve son maddemize geçiyorum. Eskişehir'deki insanlar bilinçli insanlar olduğu için sizi güvende hissettiriyor. Bu güvende hissettirme olayını da bir olayla anlatacağım. Bundan birkaç gün önce, hatta sanırım tam olarak bir hafta önce tramvaydayken yine danstan çıkmıştım ve mümkün olan son tramvaydaydım. Tramvayda da bir grup vardı yurt dışından gelen. Ben oturuyordum. Onlar da benim hemen arkamdalardı. Ve benim hemen yine önümde Üç tane güzel giyinmiş kız vardı. Ya böyle özel bir günden çıkmışlardı ya kız kıza eğlenmek istemişlerdi, bilmiyorum. Bugün özendikleri belliydi yani kılık kıyafetlerinden. Daha sonra birisi, Türk birisi bağırmaya başladı ve ben de müziğin sesini usulca kıstım. Bu kızların tedirgin olduğunu fark etmiş. Zaten o kızları tedirgin eden de yurt dışında yaşayan insanlarmış. Olayları anlatırken şey diyeceğim. Gurbetçi insanlar ve bozkurtçu insanlar, tamam mı? <laughs> Bozkurtçular burada yaşayanlar. Bir tane bozkurtçu abimiz kızların tedirgin olduğunu anlayıp onlara bağırmaya başladı. Dedi ki siz benim ülkemde yaşayan, benim şehrimde yaşayan kızları bu saatte tedirgin edemezsiniz. Aynen bu şekilde bağırdı ve ben de böyle içimden <laughs> alkışladım onu. Daha sonra bu grup adamın üstüne yürümeye, bağırmaya, çağırmaya falan başladı. İşte ama böyle tüm tramvayı inliyor onların gürültüsüne. Bu gurbetçiler nerelerden vuruyorlar? Böyle siyasi konulara çekiyorlar. İşte ben Türk'üm, bana ırkçılık yapıyorsunuz. Benim anam babam buralı, ben burada doğdum. Bana böyle davranamazsınız falan diye böyle konuşuyorlar. Oradan birisi bu şekilde bağıran gurbetçilere şey dedi sadece. Gayet sakin bir şekilde. Türksen ve burada doğduysan burada yaşa o zaman. Bu kadar seviyorsan Türkiye'yi. Daha sonra bu tüm tramvaya yayıldı. Herkes böyle birbirine bağırmaya başladı. Bu gurbetçilere inanılmaz bir linç girişimi yürütüldü. Çok hak veriyorum. Evet, çok destekledim oradayken. Bu kavga kızları rahatsız etmeden çıktı ya. Yani bunlar şey falan demiş. Evet, daha sonradan yanımdaki çocuktan öğrendim. Kızların indiği durağı kaçırmayın, biz de inelim demişler. Zaten bizim Bozkurtçu abi orada bunları e, azarlamaya başlamış. Kızlar dediğim gibi kendini tedirgin hissediyordu ve bir noktada gurbetçiler o kızlara doğru yürümeye de başlamışlardı. Zaten orada direkt önünü kestiler. Daha sonra kızlar ineceği durakta, abartısız söylüyorum, neredeyse tüm tramvay indi. Şimdi gerçekten elinizi vicdanınıza koyun ve şunu söyleyin. İstanbul'da olsa bu olay, bırakın tüm tramvayı, sadece bir kişi bile iner miydi? Bence bu olay Eskişehir halkını özetleyen bir olay. Şimdi benim kahvem bitti. Bahsedeceğim şeyler de bitti. Umarım keyif almışsınızdır ve umarım Eskişehir'i ne kadar e, gömsem de yer yer, ne kadar bazı konularda eleştirsem de sevdiğimi anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Eğer Eskişehir'e geldiyseniz e, tadını çıkartın. Ve eğer Eskişehir'de okumaya geldiyseniz de güzel bir eğitim hayatı diliyorum size. Bol bol eğleneceksiniz. Bunu da söyleyebilirim. Benden bu kadar sanal dostlarım bugünlük. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Ben gidiyorum. Ve mutlaka yorum bırakın bana. Ben yorum geldikçe çok mutlu oluyorum.